Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yöresel bir yemek daha yapmak istiyorum. Siirt'e ait ya da biz böyle biliyoruz. Belki başka yörelerde de başka isimle yapılıyor olabilir. Gerçekten izleyin ve bu yemeği başka yörelerde yapıyorsanız onu da ismiyle bana yorumlarda atarsanız sevinirim. Burada bizim yine sever kitel, yöresel adı sever kitel, yani içli köftemizin bulguru. Öncelikle burada 4 bardak bulgurum var. Bu bulgurumuzu ben daha önce içli köftede de kullandım. Değişik yorumlar aldım. Bu içli köfte nedir diyorlar. Yani bulguru nedir? Direkt bulgur. Hayır, direkt bulgur değil. Bu yarma bulguru. Yarmanın dövülmüş buğdayın, yani yarmanın çok ince öğütülmüş halidir. Ama bunu direkt kullanmıyoruz. Bunu 3'te 1, yani 3 ölçü yarma bulguru kullanıyorsak bir ölçüde normal ince bulgur, yani kısırlık, köftelik, çiğ köftelik bulgurdan bir ölçüde onu kullanıyoruz. 3'e 1 kullanıyoruz. Ama eskiden bunları evde hazırlıyorduk. Kendimiz karıştırıyorduk. Şu an ya Mardin'den ya da Antep'ten geliyor özellikle. Bütün Türkiye'ye dağılıyor. Artık Türkiye'nin her yerinde bunu bulmak mümkündür. Bütün zahirecilerde Sever Kitel adıyla aldığımız zaman yapacağımız tek şey soracağız. Karıştırılmış mı, karıştırılmamış mı? Karıştırılmışsa hiçbir şey yapmıyoruz. Ölçümüz neyse onu ıslatıyoruz, işleme sokuyoruz. Ama karıştırılmamıştır derlerse, sadece yarma bulguru ise o zaman ne yapıyoruz? 3 ölçü yarma bulguru, bir ölçüde ince bulgur, çiğ köftelik bulgur veya simit adı altında satılan, bütün marketlerde satılan ince bulgurdan bir ölçü kullanacağız. Şimdi ben size bu yemeğimizin malzemesi nedir? Bu yemeğimizin malzemesi çok az bir şey. Sadece işte bulgurumuz istediğiniz ölçüde. Ben burada 4 su bardağı kullandım. Bardak ölçüm 200 mililitre. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Onu biraz daha fazla tutabilirsiniz damak zevkinize göre. Ben az tuzlu yapıyorum. Ve burada ihtiyacı kadar, şu anda burada 300 ml suyum var. İhtiyacına göre suyunu vereceğim. Suyum kaynar su değildir. Çeşme suyu da değildir. Ya kaynatıp soğuttuğumuz su olacak veyahut da içme suyu kullanılacak ama soğuk su olacak.
Şu anda hepsini aldı. Bakacağım. Normalde benim ölçüm bu kadardır. Biraz daha eksik olursa biraz daha tamamlayabilirim. Şimdi bu bulgurumuzu ıslattıktan sonra üstünü streçle kapatıp kenara kaldıracağım. 1 saat dinlendireceğim. Ondan sonra yoğuracağım. Onun dışında burada başka hiçbir malzememiz yok. Sadece kavurmamız var. Kavurmayı ben bazen hazır alıyorum, bazen evde yapıyorum. Şu anda hazır kavurma kullanacağım. Burada aşağı yukarı 200 gram veya 250 gram tam bilemeyeceğim. Bir kavurma var. Onu kullanacağım. Başka hiçbir malzememiz yok. Dediğim gibi şu anda ıslattım. Üstünü streçle kapatıp dinlenmeye alacağım. Suyun yeterli olup olmadığını anlamak için bulgura şöyle dokunacağız. Bulgurumuz ıslak hissediyorsak onu, yani kuru pürtür pürtür değilse suyu yeterlidir. Şu anda elime bayağı bir ıslak geldi. Hemen strecini koyup dinlenmeye alıyorum. Evet, hamurumu 1 saat dinlendirdim. Şimdi jelatinini açıp güzelce yoğuracağım. Hani sakız gibi olana kadar. Tabii ki ilk önce su vereceğim. Ve azar azar suyunu verip, ihtiyacına göre su verip iyice yoğuracağım bunu.
Açtım.
Evet, bu kadar yoğurmak yeter. İyice yoğruldu. Şimdi bunu şöyle elimizi ıslatarak şöyle küçük küçük parçalar alacağız. Önce şöyle ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp pişirmeye hazırlayacağız. Evet, gördüğünüz gibi hepsini yuvarladım. Şimdi artık pişireceğim. Gördüğünüz gibi o kadar hızlı güzel yapılıyor ki, çabuk yapılıyor ki bekleme süresini saymazsak hemen hemen yarım saat gibi bir sürede koca bir tencere köfte çıkarabiliyoruz. Evet, tenceremizi ocağa aldık. Şöyle bir tatlı kaşığı dolusu tuzunu atıyorum. Ondan sonra köftelerimizi suya atacağım. Şöyle elimizi ıslatıp hafiften şöyle bir bastırıyoruz. Hafif bastırıp teker teker atıyorum. Bunu bizim memlekette yaparken bayağı büyük yapıyorlar. Şimdi diyecekler ki biz bu kadar minik yapmıyoruz. Evet, onlar şöyle şu büyüklükte bir çay tabağı büyüklüğünde yapıp servis esnasında bıçakla bölüyorlar. Ben hiç bıçakla bölmeye girişmeden direkt küçük yapıyorum.
Şekli bana daha güzel geliyor bu şekilde. Hani büyük yapıp bölmektense, servis esnasında bölmektense pişirirken minik pişiriyorum. Hiç bölme gereği duymuyorum. Hepsi bu kadar bu işte. Bunları haşlayacağız. Evet, sonuncusunu da yaptım. Ve şimdi şöyle tahta bir kaşıkla hafiften bir karıştırayım, dibi tutmasın. Tahminimce 20-25 dakika kadar kaynaması gerekiyor. Evet, artık altını kapatıyorum ve onu servis tabağıma alıyorum. Bu şekilde derin bir kaba alıyoruz. Derin bir kaba aldığımız köftelerimizi şöyle kavurmasını koyuyorum. Bol sarımsak ekliyorum. Bol pul biber ve haşladığım sudan üzerine ilave ediyorum. Üstünü örtecek kadar su ilave ediyorum. Su kaynar olduğu için şimdi kavurması çözülecek. Evet, gördüğünüz gibi köftelerimiz servise hazırdır. İster buna sarımsaklı ve kavurmalı köfte deyin, isterseniz yöresel adıyla kitelfum. Ama gerçekten çok güzel bir yemek oluyor. Yapmanızı, denemenizi tavsiye ediyorum. Çok hafif ve bu özellikle kış aylarında çok güzel giden bir yemektir. Yapacaklara, deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açıp beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.